Arkadaşlar tekrardan videomuza hoş geldiniz. Bugün yine benim videom.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Anne beni bırakamazsın bak seni vallahi.
Ha, pardon. <laughs>
Evet. Şimdi spor çok önemlidir.
Spor.
Sağlığınız için çok önemlidir. Ama arada sırada da mola vermeniz lazım.
Evet arkadaşlar. Şimdi Emir, kanalın sahibi olan Emir bize bazı hareketler gösterecek.
Şimdi ilk spor.
Kollarımızı esnetiyoruz.
Böyle öne saçıyoruz. Anne hadi ya. Olmazsa geleceğim.
Ama sen böyle yapıyorsun. <laughs> Öyle acıdı. Evet. Evet Emir hocam.
Sıradaki sporumuz. Evet. Arkadaşlar unutmayın bak. Size şöyle göstereyim. Bu elinizi bir spor daha var. Bu elinizi, bu sağ elinizi sol ayağınıza getiriyorsunuz. Sol elimizi ise sağ ayağa getiriyoruz.
Evet.
Bu spor.
Hazırsanız başlıyoruz.
Bir. Evet arkadaşlar, spora başlamadan önce ısınmalıyız. Bu bir ısınma hareketi.
Eğer ısınmazsak ne olur biliyor musunuz? Merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin.
Koşun.
<laughs>
Koş. Şimdi mesela arkadaşlar ben öyle hep koşuyorum ki mesela diyelim işte.
Emir videodan çıktı, geri geliyor.
Evet, böyle bir koşma var.
Evet.
Şimdi sıradaki etkinliğimiz, ulan bizi böyle görüyor.
Sıradaki etkinliğimizi görmeniz için ben size yakınlaştırıyorum. Tamam Emir.
Sıradaki etkinliğimiz şey 1 2. Anne sen de gel. 3 Anne 4.
Ben telefonu tutuyorum aşağıyı görsün diye.
Anne hadi gel.
Aşağı gör, seni görmüyorlar.
5 6
Çok yapma.
7 8 9 10 11 ve 12. Allah.
Evet, Emir bu hareketini bitiriyor arkadaşlar. Ben de Emir'e hemen katılıyorum çünkü videoyu
Sıradaki etkinliğimiz
nedir Emir hocam?
Sıradaki etkinliğimiz. Bunları düşürmemek.
Yürüyerek.
Aynen yürü. Bunları yürürken düşürmemek. Sen de bir tane al. Bunları yürürken düşürmemek.
Evet.
Şimdi anne gel. Gel beni arkama geç. Beni takip et.
Tamam. Takip ediyorum.
Bunu düşürmemek. Hem düşürmeden şöyle ellerimiz güçlensin diye.
Ben Emir'e yaklaştığımda Emir çok bal olduğu için benim canım bal çekiyor arkadaşlar.
Yani!
Sizin de canınız bal çekiyorsa.
Anne böyle! Anne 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 böyle video.
Ha. Ha tamam. <laughs> Güldürmek için.
Anne Allah senin belanı.
Sizi güldürmeye çalışıyorum.
Allah senin belanı versin ya.
Evet, devam ediyoruz.
Arkadaşlar. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Ne yaptın? Ne yaptın? Senin yüzünden videomuzun sonuna geldik.
Sonuna gelelim. Bir şey söyleyeceğim.
Ama senin de normalde videoya devam edecektik senin yüzünden. Bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
Isınma hareketleri.
Like atın ve abone olun. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim.
Evet.
Abone olun. Abone olmak çok önemli. Tabii like atmazsanız abone olmak, like atmaktan daha da önemlidir. İşte nedeni söyleyemem. Yoksa abone olmazsınız ve like atmazsınız. Bu arada kimler video olursa isminizi ekrana koyuyorum.
Evet.
Sen de bir videodan sonra ekrana koyabilirim abone olursanız. Unutmayın, siz neredesiniz? TRT Çocuk orada ve ben de oradayım.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.